Bugünleri bize hazırlayan büyüklere teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bakın çok güzel arkadaşlar.
Bütün Türk Millet Hakan'ın Trabzon'u
Arkadaşlar iki tane video yapacağım diyordum. 3 taneye çıktı. Yani birincisi 21 olduğumuz video. İkincisi sırt çantası videosu. Ve üçüncüsü de bu olsun dedim arkadaşlar. Bugün yani şimdi ne modunu tanıtacağım biliyor musunuz?
Sizi hem ekibinizi güzel galibiyeti teşekkür ederiz.
Bu mod ne olduğunu unuttum ya.
Bu vesileyle de ekibinizi hem takımı
Ha arkadaşlar hatırladım. Vehicle yani araç.
daha sonra yapacağım ben.
Bunun Türkçesi bu.
Hocam her iki karşılaşmada da son oynadığınız iki karşılaşmada 3-0 yakaladığınız Avrupa Camilerinde oynasa üçlü savunma sistemi oynuyor.
Çünkü ben mod ararken vehicle yazıyorum. Bakın burada bir tane böyle bir şey var. Vehicles diyor. Aslında bu vehicle. Aman boş verin neyse.
Skoru korumakla ilgili düşünmüyorum.
Vehicles diye de bilseniz yeter.
Acaba Avrupa Şampiyonası'ndaki ekiplerimize bazılarına karşı bir oyun planının denemesi miydi?
Bunu da buradan etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar.
Onu merak ettim, sormak istedim.
Bu arada bu modları böyle göstereceğim.
Şimdi oyunla ilgili önce tabii Kandemir kardeşimizi kutluyorum.
Ama arkadaşlar kanalımız 30 abone falan olursa nasıl yüklendiğini hepsinin birlikte bir videoyla göstermeye çalışacağım arkadaşlar.
Kandemir oyunla görüyorum. Oyunla ilgili oyun içerisinde rakibin üstünlük sağladık. O da kalktı içeri, Yusuf içeri.
Sadece ben o modlarını gösteremiyorum. Çünkü o Utku diye yazdığınızda bir uygulama var.
Onu kapatmaya çalıştı. Hakan da çalıştı. Belki kendini dışında çıktı.
Onunla birlikte yüklüyorum arkadaşlar.
Ofansta da iş yaptı. Yusuf da bunu iyi yaptı. Ofansifte hücumda.
Aslında yükleyebiliriz.
Ama birinci sistemimiz vardı.
Neyse arkadaşlar.
Uzun topla havadan Kenan'a yaptılar onu.
Konumuz bu değil.
O da offside Onun dışında başarılı Kafa kafaya çıktık.
Hadi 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 hadi. Gel şimdi bakalım ya. Aa, bir dakika.
Bir top sahasına
Üçüncü şahıstayım arkadaşlar.
Var.
Niye üçüncü şahıstayım?
Ona karşı
Video biterken bay bay diyorum.
Daha sonra
El sallıyorum ya. O yüzden arkadaşlar.
Asla iki bek, iki stoperimiz
Bakın ben size ne dedim?
Ozan ve Aslay'dı. Hatta öbür tarafa dedim ısınsa ama hafizim dedi.
Bak bakın bak.
Ama öğleden sonra bir daha baktım ısındı.
Bak. Modumuzda bu kadar şey var.
Yanına koydum.
Ama ileride geliştirirler diye düşünüyorum arkadaşlar.
O zaman da üçlüyü daha fazla tutamadı. Önüne skor gelmişti. Çok iyi oyuncular vardı.
İleride geliştirirler bence.
Yusuf, Hakan, Kenan. Onları dışarı çıkarak orada daha çok koşan oyuncu Halil'i, Caner'i onları aynı zamanda gölgeli oyuncular onların hava toplarına karşı girmemiz için iyi yaptık.
Yeni bir mod arkadaşlar. Yeni yapılmış herhalde. Ben ilk defa görüyorum. Uzun zamandır bu uygulamaya bakmıyordum. Yeni gördüm.
Üçlüyü tabii ki onlara
Hemen hepsini göstereyim.
dört de durmamıştım.
Modda pek bir bilgim yok. Daha yeri bakıyorum. Burada koltukları var. İyi güzel.
Yardımcı olamıyorlar.
Ondan sonra.
Ama değişiklikler oyuncunun kafasına lazım.
Oo, güzele benziyor.
O da bizim oyuncular
Size de tercih ederim böyle modları arkadaşlar.
verdiğin görevini çalışıyorlar.
Hemen şuraya bakalım.
Biz skor konusunda doğru elimizden gerekli çünkü biliyoruz çalışıyor.
İnekler. <gasps> Ay çok tatlı. Gel buraya. Yiyeceğim seni. Neyse.
Teşekkürü kabul ettim sen.
Burada motor var.
Cüneyt,
Her renk var mı diye bakıyorum ama yok gördüğünüz gibi. Bu böyle buradan hasar yiyince gitmiyor. Böyle uzaklaşmıyor. Sadece ittirebiliyorsunuz.
Erhan Bey, isterseniz onu bitirelim, ondan sonra onlara geçeriz.
Böyleymiş. Üf, sese bak.
İki kişilik binebiliyor musunuz? Git lan. Yemin ediyorum bak var. <laughs> Neyse. Yani motor buglandı. Bu şekilde bir motor. Sesi bayağı iyi. Bu şekilde. Uuu, bayağı iyi ya.
Şimdi düşünce olarak, kazanma duygusu olarak, sorumluluk olarak
Ana bir tane film vardı böyle dinozor gibi bir şey. O filmdeki şey gibi aynı. Biliyorsanız biliyorsunuzdur.
bizim söylediklerimiz
Lan uzay mekiği mi bu ne?
paylaşıp ortaya koyuyoruz.
Tövbe tövbe.
Ancak bu tip maçlar zordur, zorlukları vardır.
İnsanı yıkıp geçiyor mu?
43 dakika gol atamadı bari ama gol birden attı, üçüncü golü attı.
Öldün mü? Nerede?
O yüzden belki 1-0, 2-0 işte Letonya'ya iki tane attı.
Ölmüyor neyse. Baya iyi. Şuna bakın ya. Neyse ben bundan korktum biraz. Uzaklaşalım.
Favori olmayı peşinen favori diyoruz bazen.
Böyle dönüyor bir şeyler. Helikopter var bir tane de arkadaşlar.
Ne de havaya gireceğiz. İkisi de önemli. Azı karar.
Oo! Bunun her rengi var mı bakalım? Yok, sadece bir renk. Oo! Yukarı bakınca mı uçuyor? Evet. Hem de bayağı iyi acele vermişler buna. O yüzden biraz hızlı gidiyor herhalde.
Yukarısında başından itibaren
Niye açıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bir tane Godzilla modu tanıtmıştım. Onda çok ses çıkıyor ama videoda az çıkmış. O yüzden. Ay ay ay. Aa, çok ses.
söylüyorum. Belki oldu daha önce Avrupa Şampiyonu son dakikada attığımız
Oh. Kaza yaptık. İnek ne düşünüyor?
Fransa'yı daha rahat yendik, daha iyi oyunla.
Çok kaza.
Futbolda zaten sürprizler olmuyor.
Bakın ses çıkartan inek. İlk defa görüldü.
Çok marka oyuncuları var. Ama buna karşı
Ben bu moda baktım mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Letonya maçının oyun tarzı bunun da zorlukları var.
Arkadaşlar sesim değişti birden.
Her zaman hücum
Özür dilerim onun için de.
beceri ister,
Böyle kötü çıktı birden sesim.
Onun için katılıyorum size.
Neden olduğunu bilmiyorum.
Tekrar söylüyorum.
Gitmiyor bu.
Karşılığında oyuncuların da buna hakkı yok. Benim de hakkım yok.
Modda bir sıkıntı mı var acaba?
Türkiye'nin de hakkı yok.
Yukarı bakınca mı bir şey oluyor?
İstiyoruz. Ben çok istiyorum Dünya Kupası'nda olmayı.
Ha, arkadaşlar.
Oyuncular mutlu. Türkiye
Ayşe'nin abone şey yapınca mı oluyor?
Yeter ki biz bozmayalım. Teşekkürler.
Buna böyle mi oluyor?
Harika.
Yo. Hiçbir fikrim yok. Neyse. Bu gitmiyor. Bozuk araba. Ha, bu da bunun bozulmuş hali herhalde. Yo. Bak bu iyi gidiyormuş şarlarını şarları. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağda solda ya da sağda ya da solda bir tane video çekmiştir. Onlara tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla. Öbür videolarıma da tıklamayı unutmayın. Ve bay bay.